İkra, dördüncü alıştırmamız parça. Ennessel atiye, yani gelen veya aşağıdaki parçayı ne yap? Yazılı metni, nas, yazılı metni ne yap? Oku. Hafiza ne yaptı? Ezberledi. El ulema'u, hafizel ulema'u. Ulema ezberledi. Neyi ezberledi? Ehadisin nebiyyi. Yani Nebinin hadislerini ulema ezberledi. Ve meyyizu ayırdılar. Yani ezberlediği o hadisleri ayırdılar anlamında. Nasıl ayırdılar? Sahihahe doğrusunu, onun yani hadislerin doğru olanlarını min demin geçmişti. Sekimiha bozuk olanından. Yani tam cümleyi yaparsak alimler hadisleri Nebinin hadislerini, peygamberin hadislerini ezberledi ve yanlış, bozuk olanlarını, pardon, bozuklarından doğrularını ayırdı anlamında bir cümle. Sen daha güzelini ne yaparsın? Kurabilirsin. Devam ediyoruz. Ve mehassasu ne yaptı? İncelediler. Neyi? Fil hadisil mutuni vel esanidi. Yani hadislerin senet ve metinlerini, senetlerini ve metinlerini niçin? Lil vusuli, ulaşmak için. Neye? İla marifetil makbuli vel merdudi, red ve kabul edilme bilgisine. İla marifeti bilgisine ulaşmak için el makbulü kabul vel merdudu red, kabul ve red bilgisine ulaşmak için. Devamında cümlemiz devam ediyor herhalde. Min hadisil Mustafa, yani peygamberin hadislerini, yani burada peygamberin hadislerini diyebilirsin. Yani peygamberin hadislerinin red ve kabul bilgisine ulaşmak için hadislerin senet ve metinlerini incelediler gibi bir cümle tam olarak kurabilirsin. Devam ediyoruz. Vesteanu, yine buna da incelediler diyebilirsin. Neyi? Bitarihir ruvati, yani ravilerin tarihini incelediler ve teracumihim, yani ve onların neylerini, biyografilerini diyebiliriz buraya. Onların ravilerin tarihini ve biyografilerini incelediler.
Devamında limarifeti, bilmek için, neyi bilmek için? Adaleti ravi, yani ravilerin güvenilirliğini ve dabtihi ve adaletini. Ravilerin, şöyle en sonundan başlarsak, ravileri şöyle, ravilerin adalet ve güvenilirliklerini bilmek için onların biyografilerini ve tarihini incelediler anlamına ulaşabiliriz şu cümlede. Devamında yetekevvinu, oluşur veya oluşuyor. El hadisu, hadis, min cüz'eyn, yani iki tane kısımdan, iki parçadan hadis oluşuyor. Hüma, o ikisi demiş, iki nokta üstünde koymuş. Şimdi neymiş o ikisi? Es-senedü vel metin, senet ve metindir. Şöyle tam cümle kuracak olursak biraz zorlayalım. Hadis senet ve metin denilen iki kısımdan oluşur da diyebilirsin. Daha yakışıklı bir cümle olur. Devamında şimdi birinci kısımdan ki senedi açıklayacak galiba gördüğüm kadarıyla. Ama senedül hadisi, hadisin senedi fehuve silsiletür ricali. O nedir? Az önce geçmişti ya bakın, ravi zinciridir. O ravi zinciridir. Yani senet kısmından bahsediyor. Ellezi, öyle ki, şimdi o ravi zinciri nedir onu açıklıyor. Önce dedik ki hadisin senedi ravi zinciridir. Silsiletür rical. Ravi zinciri demiştik ya, daha uygun olur. Yani terminolojiye daha uygun kaçar. Yani bunu şey diye tercüme etmeyin sakın. Adam silsilesi, adam sırası, o da doğru. Yani kişilerin sıralanmış haline zaten ravi zincir diyoruz. Ama ravi zinciri daha uygun. Neymiş hadisin senedi? Ravi zinciriymiş. Şimdi ellezi diyor, ellezine, yani bu sefer de ravi zincirini açıklayacak. Nukilel hadisi, hadisin naklederler diyor. Nakledilmiştir. Neye? Ala lisanim, sözleriyle, yani sözleriyle hadisi nakledenlerdir. Yani bu şey ravi zincirindeki oluşan kişilerden bahsediyor. Hatta nereye kadar? Vesale, ulaştı. İlel gailil evvel ellezî huve rasul. Yani tam cümleyi yaparsak ilk söyleyen Resul'e ulaşıncaya kadar ki hadisi nakleden, sözleriyle hadisi nakledenlerin oluşturduğu ravi zincirine biz hadisin senedi diyoruz da tam cümle olabilir. Tamam mı arkadaşlar? Devamında nerede kaldık? Ve yutlak kısmında Ne diyebiliriz buraya? Ve yutlaku aleyhil insanu eydan. Yani <clears throat> isnat da aynı şekilde ona ne yapar? Ulaşır veya ona dayandırılır. Yani devamında ne diyor? Ve emmel metin, bu sefer de senetten sonra metin açıklayacak galiba. El metnu fehuve nassul hadis. Yani hadisin yazılı şeklidir. Yani hadisin nasıl? Ellezi yeti gelen, neyden sonra gelen? Ba'de senet. Senetten sonra gelen kısmıdır. Yazılı halidir. Yani metin de senetten sonra gelen hadisin kısmıdır da diyebilirsin. Min kavlin ev fiilin ev takririn. Tam cümlemiz burada bitmiş, pardon. Takrir demek onaylama demekti. Hatırlıyorsan daha önce geçmişti. Takrir, fiil veya şöyle diyelim, takrir veya fiil veya sözden oluşan ve senetten sonra gelen hadisin kısmında da ne diyebiliriz biz? Metin diyebiliriz gibi bir cümle çıktı. Metin denir veya. Galet Dehlevi, yani Dehlevi dedi ki es-senedu, şimdi açıklayacak galiba. Tarikul hadisi, yani senet hadisin yoludur gibi bir anlam. Nasıl böyle bir farklı bir anlam verebilir miyiz bakalım. Senet hadisin yoludur. Tamam, böyle diyebiliriz. Ve huve ricaluhu ellezi ravevhu, yani rivayet, ravilerin rivayet ettiği hadis yoludur. Hadisin yoludur senet. Daha şey. Metin ise diyor, vel metin, metin ma inteha ileyhil isnad. Yani isnadın bittiği kısımdır. Yani bittiği yerdir. Bittiği şeydir. Onunla isnadın bittiği şeydir metinde. Böyle bir tanım yapmış. Kim? Dehlevi. Devamında az bir yer kaldı galiba. Ve yengasimul hadisi, burada mı kalmıştık arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Evet doğru, burada kaldık. Ve yenkasimu Ne yapar? Ayrılır. Yani kısım kısım kelimesinden aklına gelsin. Ve yengasimul hadisu, hadis ayrılır. Bir itibari, yani itibari açısından diyebilirsin buraya. Ne açısından? Turuki vusulihi, yani onun ulaşma yolları açısından. İleyna, bize onun ulaşma yolları açısından hadis ne yapar? Ayrılır. Neye ayrılırmış? İlâ kısmeyn, iki kısma ayrılır. Yani daha Türkçe bir cümle kurarsak bunu kelime kelime vermiş olduk. Bize ulaşma yolları açısından hadis iki kısma ayrılır. Hüma, o ikisi demiş. Bir, bakın birinci olarak mütevatir. Mütevatir. İki, el-ehad. Yani mütevatir ve ahad olarak, Türkçe biz ahad olarak çeviriyoruz. Mütevatir ve ahad olarak ne yaptık? Bize ulaşma yolları açısından hadisi iki kısma ayırmış olduk cümleye göre. Devam ediyoruz. Mütevatiri açıklıyor şimdi. Hüve ve hüve ma ravahu adede kethirin an cem'in kethirin. Yani şöyle şuradan başlarsak birçok kişiden birçok kişinin rivayet ettiğidir diyor. Yani çok kişiden çok kişinin rivayet ettiği hadis türüne biz mütevatir diyormuşuz. Devamında bir cümle daha var. Yestahilu yani imkansızdır diyebiliriz buraya veya mümkün değildir. İttifakuhum, onların ittifak etmeleri alel kezib, yani yalan konusunda onların alel kezibi, onların yalan konusunda ittifak etmeleri mümkün değildir. Hani birçok kişi demiş ki birçok kişi birçok kişiden rivayet ediyor ve o birçok kişinin hiçbirisinin yalan konusunda veya hepsinin yalan konusunda ittifak etmeleri nedir? Mümkün değildir. İşte biz bu tip, bu yollar, bu şekilde rivayet edilen hadislere mütevatir diyoruz. Ahad ise ne diyor? Ma la yecme'u şurutul mütevatir. Yani mütevatirin şartlarını cem etmeyen veya mütevatirin şartlarının toplanmadığıdır. Yani şu şartın olmadığı mesela. Burada bir şart vermiş ama farklı şartlar da olabilir. Biz şu anda sadece burada gösterileni söylüyoruz. Ey yani ne demek? Yefkidu eksiktir. Ne eksiktir? Şartan bir şart, minha ondan. Yani şu mütevatir hadisin şartlarından bir şart eksikse buna da biz ahad hadis demiş oluyoruz. Hangi açıdan? Bize ulaşma yolları açısından.
Şimdi 5 numaralı alıştırmamızda ne diyoruz? Ecib anil esileti müstainen binnas, parçaya göre ne yap? Soruları cevapla. Şimdi parçamızda bize şöyle cevapları yine parça üzerinden göstermeye çalışacağım. Birinci soruda ne diyor? İstencih el farku beynel mütevatir vel ehad. Yani mütevatir ve ahad arasındaki farkı belirtiniz. Tek fark yukarıda gösterilen ne diyebiliriz arkadaşlar? Şunu söyleyebilirsin. Direkt şuraya yazabilirsin. Bakın. Ravahu adede kesirin an cem'u kesirin. Yani farkımız bu. Yani birçok hadisin veya şunu direkt yazabilirsin. Mütevatir ravahu adedu kesirin an cem'u kesirin. Yani birçok kişinin birçok kişinin rivayet ettiğidir. Cevap olarak bunu yazabilirsin. B şıkkında B'de ne diyor? Beyin eyyuhuma ekva el, şöyle diyor. Mütevatir devamında şöyle bir baştan okuyalım. Beyin eyyuhuma akva el mütevatir ev el ahad me'a ta'lil. Yani şu sondan itibaren bak başlayabilirsek, yani tahliliyle gerekçesiyle beraber ahad mı mütevatir mi hangisi daha güçlü açıkla diyor. Yani açıklamadan önce hangisi güçlü? Tabii ki arkadaşlar ne diyeceğiz? Ekva el mütevatir. Yani mütevatir güçlüdür diyeceğiz. Nedeni ne? Li'enne diyebilirsin. Sonrasında da yine aynı şu cümleyi yazabilirsin. Ravahu adede kesirin an cemi kesirin. Yani onun ravi sayısı çoktur. Yani çok fazla ravinin çok fazla raviden rivayet ettiğinden dolayıdır diye belirtip yazabilirsin. Sorular bitti galiba. Başka neyimiz var? Bir bakalım şöyle hızlı bir şekilde. Bir sonraki sayfamızda bizden istenen şey T şıkkındaki alıştırma galiba. Ne diyor? İstahric, çıkart. Neyi çıkart? Minen nasi, parçadan çıkart. Selase emsile, 3 tane örnek çıkart. Lin nekra vel mafire. Marife, yani marife nekre konusu hala devam ediyor. Basit bir konuydu. Daha önce de söylemiştik. Marife ve nekraya örnek olarak 3 tane parçadan şey çıkart, kelime çıkart diyor. Sümme sonra ic'al yap nekra marife. Nekrayı marife yap. El marifeti nekra. Marifeyi de nekra yap diyor. Kemel fil misal, örnekte olduğu gibi. Bakın bize şöyle bir tablo verilmiş. İlk tablomuzda nekra dediğimiz belirsiz bir isim. Bu marife yapılmış. Ne ile? Tarifuha bi eliflam. Yani eliflam takısı getirilerek bu marife yapılmış. Gördüğün gibi örneğimizde basit bir örnek.
İkinci kısımdaki tabloda ise bu sefer parçadan bir tane marife isim bulunmuş ve bunun da üzerindeki el takısı kaldırılarak nekra yapılmış. Hemen parçadan şöyle 2-3 tane örnek göstereyim. Aslında hiç göstermeme bile gerek yok. Sen bunu çok rahat yaparsın. Yani nekra gösterdiklerimi şuraya yazacaksın. El takısı getireceksin. Aynı şekilde buraya devam edeceksin. Örnekte olduğu gibi. Marife dediklerimi de buraya yazacaksın. Sonra onların el takısını kaldırıp aynı şekilde buraya devam edeceksin. Yani basit. Yani çok basit kaçmış 11. sınıf için ama yine de şey yapın. Mesela bakın ama hani isim tamamlamalarına takılmayın. Sadece kelime üzerinden yapacağız bunu. Mesela el ulema, bu nereye yazacaksın? Marifeye yazacaksın. Sonra el takısını kaldırıp ulema olarak da nekrasını yazacaksın mesela. Başka mesela bakalım farklı farklı almaya çalışalım şöyle. Mesela el makbul mesela. Başka. O da marife. Adalet mesela. Adaletun mesela. Bu da nekre olarak yazabilirsin. Başka. Nekre için örnekte onu yazabilirsin. Senet mesela nekraya bir örnek olarak da senet yazabilirsin. Başına el takısı ekleyip marifeye dönüştürebilirsin. El hadis marife olarak yazıp nekra kısmına da elif lamı kaldırıp atıp yazabilirsin. Mesela silsiletun, bunu da nekra olarak örnek olarak yazıp başına el takısı getirip yazabilirsin. Mesela er-rical, buna da marifeye örnek yaz. El takısını kaldır, nekra yapmış olursun. Çok basit bunun. Yani sen kendin onlarca örnek bulursun parçadan. Onun için geçiyorum. Nasıl yapacağını anladın zaten. Nereye geçiyorum arkadaşlar? 6. alıştırmamıza. Bu da parçada geçen bir gördüğüm kadarıyla kısım. Parçada geçtiği için aslında bunu sen yaparsın ama hızlı bir şekilde dolduralım. Şöyle ne diyor? İmla el feragat bi kelimetil münasip. Uygun kelimeler ile boşlukları doldur. Parantez içerisinde zaten dolduracağın kelimeler verilmiş. Ne demiştik? Yetekevvünül hadis min cüz'eyn. Yani hadis iki kısımdan oluşur. Hüma, o ikisi senet ve metin değil mi? Bakalım ne? Hemen senedi getir buraya koy. Metini de getir buraya koy. Hafize ulema ne yaptı? Alimler ezberledi. Ehadisin nebiyi. Şurada sanki fazla bir boşluk verilmiş arkadaşlar. Yani şimdilik şu boşluğu bir es geç. Çünkü parçada hafizel ulema ehadisin nebiyi diye geçiyordu. Şuradaki boşluğa ama ne gelecek? Ennebi kelimesi gelecek. Parçada çünkü öyle geçiyordu. Şu boşluğu şimdilik bir yok say. Ve meyyizu ve ayırdılar. Ne yaptılar? 5 numaralı boşluğa, sonraki boşluğa da ne gelecek yani bir sonraki? Sahihaha, yani doğrularını neyinden ayırmışlardı? Min, yanlış olanlarından ayırmışlardı. Yani sakimuha, yani onun yanlışları dediğim şey de buradaki boşluğa gelecek. Şuradaki boşluk gereksiz arkadaşlar. Bunu karalayın. Yani baskı hatası olabilir. Yani şu anda gördüğüm kadarıyla öyle.
Devam ediyoruz. El metin huve nasıl hadisi ellezi ye'ti ba'de senet. Yani bunu da tercüme etmiştik. Neyden oluşuyordu bunlar? Min işte kavl, şu boşluğa kavlün getir mesela. Sonra neyden oluşuyordu? Sözlü, fiili, değil mi? Fiili, ikinci boşluğda fiili ve takririydi. Üçüncü boşluğda takrir nerede? Şunu da üçüncü boşluğa getir. Şu el hadis galiba açıkta kaldı. Onu da buraya getireceğim ama gerek yok. Bunun da üzerine karala. Şu boşluğu da görmezden gel. Fazladan verilmiş galiba. Veya ben yanlış yapıyorum, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyoruz. İnşallah ilk boş vaktimizde gene diğer derslerden, sınıflardan sonra gavaid kısmıyla devam edeceğiz. Kendine iyi bak. Kanala abone değilsen üye olmayı mutlaka unutma. Selametle kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.